Hüh, 3 level'mış ya.
Aha. Hele şükür bir tane duman. Bak solda da var. En azından seçeneğim var şu an. Çok mutluyum. İşte bu be kardeşim. Bu iş biter.
Kaç ne oldun göremedim, hızlı geçti ya.
5.
5 güzel.
Ya hiç heyecan yapmadım abi bak 5. <laughs> Şuna da bakıyorum sonra gariban avlıyorum. Geç. Hadi bakayım. Acilen rakip lazım bana. Acil. Uf ne güzel durdu. Evet tahminimce hafif sola verecek. Şunu bir yakalayalım bakayım ya. Ben gel bakayım ben. Bu ya taktik yapıyor ya gariban bu ya. Taktik yapıyorsa sıkıntı büyük yalnız. Taktik yapıyor ben size söyleyeyim.
Turn around when it is safe to do so.
Güzel. Ulan adamın o tarafı meyilli attı ya. Tamam sıkıntı yok. Halledeceğiz.
400 meters. Turn left.
Rahatta kalıyorsunuz. Rahatta kalıyorsunuz. Nereye gidiyor? Yanlış yere gidiyor sanki ya. Evet tertemiz. Bakınız. Tertemiz. Ulan nereye indik? Hemen yola geri çıkalım. Yolda adamlar var dikkat.
Uy ne buldum ben Suat.
Ne buldun?
Bak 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 sola bak.
8 level. <laughs> Buldun onu değil mi?
Aynen. <laughs> Buldum buldum evet.
Biz bugün onu görmek için çırpınıyoruz Muhammed. Tek amacımız onu görmek ilk etapta.
Ya işte diyorum ya şans. Bazen şans. Yani 8'in de en iyisi yani.
Haydi bakalım.
Nissan GTR.
Geliyoruz. Geliyoruz Muhammed. Sen canını sıkma. Bak bana bak. Bana bak.
Oy Audi 6 güzel. Şimdi seni bulsam ya şurada bir yerde.
Bak ben böyle olduğu zaman bir 7-8'de karşılaşıyorum zaten. <laughs>
<laughs>
Şimdi 7 bulma zamanı bir daha 7-8.
Şurada biri var ama.
Bak benim de şöyle bir istatistiğim var Suat.
Ne?
3-5'te yenilmiyorum. 7-8 olunca yeniliyorum ben de.
<laughs> Kaç level acaba? Bak yakında biri var ya. Bak nasıl böyle aralardan görüyorsun. Ceylan gibi. Ama adam iyi gidiyor demek ki yetişemedim adama ya. Bakayım. Yok yakında, çok yakında araç yok gibi. Şu tam önümdekilerle aynı yöne gittiğimiz için bir türlü yetişemiyorum. Yakındalar ama. Hah bu var lan. Gördüm seni. Gel bakayım. Şu çocuğu bir yenelim bakayım. Kim bu?
Lan yanında biri 10 level oldu. Kaç.
Turn around when it is safe to do so.
Beni kovalıyor bu Suat.
AFK mı lan o?
Suat beni 10 level kovalıyor.
Ben de çok zorlu bir yarıştayım Muhammed. <laughs> 10 level mı kovalıyor? Of.
Recalculating route.
Aynen.
Çok üzüldüm.
Ay, git lan.
In 200 meters, turn right.
Evet.
Bu gelişe bak.
Şu an tam dişime göre bir rakip buldum.
In 400 meters, turn right.
Güzel. Evet, gördüğünüz gibi adım adım. Adım adım yükseliyoruz.
Ya bırak peşimi ya. Kurtulamıyorum bundan Suat. Yardım et.
<laughs> Yardım istediğin. Ah, kalbim bir şey olacak.
Allah'ım yarışa girdik.
Allah'ım. Allah'ım o 8'i hiç göstermeyeydin bize ya Rabbim. <laughs> Bu yarışı iptal edemiyor muyuz?
In 400 meters, turn right.
Ben yeniyorum mu lan acaba? Ben bu adamı yenersem ben bu oyuna başka bir şey demiyorum. 10 level'ı yeniyorum şu an Suat. Bak, bak sola bak. <laughs>
Stratejik hamleyle arabayı almadım. Bakalım Muhammed sen de bak sola.
Bakayım. Yendim.
Ulan işte bu. Günün ilk 8 leveli.
<laughs>
Günün ilk 8 leveli. Hayırlı uğurlu olsun bakalım. İlk 8 bize zaferi getirecek mi?
Ulan. Bak Suat. Lobiyi eriteyim mi? 1v1 şey kalalım. 10 level'ım şu an ben.
Yo yo, sen normal oynuyorsun kardeşim. Zaten bundan sonrası bende bak. O kadar bak netim. O kadar.
O kadar kendinden eminsin yani.
Tabii tabii tabii. Bak bu noktaya kadar bir şekilde oyun bizi baskıladı ama artık güç bizim elimizde.
Evet. Evet Muhammed.
Şimdi önümde bir 9 level var, onu bir yeneceğim ben. Sen kimsin ya?
Hemen bunu da yeniyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tertemiz.
Turn around when it is safe to do so.
Bas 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 ha. Ulan ne güzelmiş 8 lira araba ya.
<laughs> Ne güzelmiş bu 8 level arabalar ya.
Evet, unutmuşuz ya.
<laughs>
Sakin kardeşim, sakin, takla atmayalım.
Recalculating route. In 200 meters, turn left.
Geliyor.
Şimdi 9 olacağım o zaman.
Tabii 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 tabii. 9'da Ferrari Lamborghini yok, mutluyum ya.
Oy, Fiesta.
Şimdi Muhammed, tehlikenin ayak seslerini duyuyor musun?
Duyuyorum.
Müzik dendi. Dur şu kenara çekeyim de bir müzik açayım size. Zaten taktiksel oynayacağız bu dakikadan sonra.
Neyse. Kimsenin ahını almayayım ya. Köşede durayım ben de.
Tsubasa açma dendi. Açma diyorlar herhalde. Ne açayım? Ne açalım? Onu göreceğiz. Göreceğiz de hızlıca. Arkadaşlar müzik ararken onu göremeyeceğiz ya. Çalsın Tsubasa. Şimdi biz buraya zorlu yollardan geldik. Buraya kadar gelmişken bununla yetinemeyiz.
Hemen kaşınanı kaşıyorum şimdi.
Şu ara birini davet etmem lazım. Ulan ortaya gelmişiz. Strateji yapıyorum. Sakin. Rahatta kalın. Bana güveniyorsunuz.
Evet, bir oyuncu daha elendi Suat.
Biri daha eğleniyor şimdi.
Helal.
Nereye verdi lan?
Turn around when it is safe to do so.
Yola bak Allah'ım, yola bak.
400 meters, turn left. In 200 meters, turn left. Recalculating route. Turn around when it is safe to do so.
Çok güzel.
In 400 meters, turn sharp left.
Ulan ıskaladık sandım. <laughs> Evet lütfen. Funko verme bana. Funko istemiyorum. Güçlü biliyorum, istemiyorum. Lamborghini ver, ona razıyım.
Bir Mercedes verse ya. Uy, Hoonigan en iyilerinden. Güzel. Helal. Ha biri kaşınıyor. Şunu da bir kaşıyayım da hemen.
Son altı Muhammed.
Birini eksik say kardeşim. Arkamda birisi. Tozumu yutuyor şu an. Hemen. Hemen biri daha gidiyor. Evet. Suat son 5.
Domino müziği.
Biri daha gitti. Falcon gitti.
Evet Muhammed kardeşim.
Evet. Kardeşim son 5.
Güzel.
Yani ben bu el daha ne yapayım yani. Final yarışı göreceksin Suat. Neler düşünüyorsun bu konuda?
Dediğim gibi. Uyuyan dev uyandı.
Hmm.
Muhammed'e yenilecek final. Yani arkadaşlar.
<laughs> Yalnız bunu yenersem 2-1 sayarım. Bunu değil.
Tabii tabii şu an. Bak bu yarışı ben kazandığım anda biter.
Evet.
2-1 ben yenerim. 1-1 şu an. Bugün daha seninle yarışamadık. Yok ben şunu yendim. Yok birinci oldum. Bizi hiç ilgilendirmez bunlar.
Ya doğru. Şimdi o bakımdan. Evet.
Biz buralara yeni gelmedik. Biz buralara <laughs> geri geldik. Hadi bakayım.
<laughs>
Yani
Güzel lafmış. Evet. Final yarışı nereye atacak? Bence sağ üst tarafa atar.
usta oyuncu bunu hisseder. Muhammed, söylememe gerek var mı gerçekten?
Yani gerek yok.
Söyle diyorsan söyleyeyim.
Yok, ben kendim bulurum kardeşim. Biz bu oyunu dün oynamaya başlamadık. Bence yukarıya atacak ya.
Mükemmel zamanlamayla çıkıyorum. Mükemmel zamanlamayla çıktım. Elendi önümdeki.
Lan oyun. Çok terse attı ya. Ayıp. Lan takıldım ya. Tık. Şu an 3 tane ağaca çarptım final yarışında.
Nasıl ağaç yok ya?
3 tane ağaca çarptım. Hala 4 oldu bu. Çok kötü başladım ya.
Ufak bir hız kaybını göze alarak.
Evet.
In 400 meters, turn sharp left.
Ya 3 kilometre var ya. Aa! Ne?
Ya kardeşim biz ne dedik? <laughs>
Ya bu olur mu ama ya? Hocam.
41 sürücü içinde birinci olarak bitirdiniz diyor.
Evet.
<laughs> Evet Muhammed, ne düşünüyorsun? Bugün 2-1 öne geçtik.
Ya sen git o kadar şov yap, o kadar viral. Ama gel burada yenil. Olmadı.
<laughs>
Stratejik hata yaptım ya. Çok sola atar dedim, sağa attı. Gördün mü?
Yani bilmiyorum Muhammed.
Evet.